Hadi at oğlum. At oğlum. Bayram şekeri atıyor Eymen. Bayram şekerleri atıyor arkadaşlar. Bir sürü Eymen'in bayram şekeri var. Bir sürü bayram şekeri var. Atıyor. At oğlum. Hadi. At. Bayram şekerlerini at oğlum. Eymen attı. Oh, elime değdi. Elime geldi. Aa, bir tane daha geldi. Bayram şekeri. Oo, o da geldi. Bir tane daha geliyor bayram şekeri. Evet. Eymen'in bir sürü bayram şekeri var arkadaşlar. Bir sürü, bakın, hop, bir tane daha geldi. Şimdi Eymen geliyor. Hoppa. Evet, Eymen bayram şekerlerini atacak şimdi. Evet, atıyor bayram şekerini Eymen. Atıyor. Hoppa. Atıyor Eymen, geliyor, bakın Eymen atıyor şimdi. Hoppa. Evet. Eymen şimdi bir tane de attı. Pembe bayram şekeri. Pembe çilekliymiş bu. Evet, hop, onu da yakaladım. Onu da yakaladım. Bakın yakalıyorum burada. Evet, Eymen atacak şimdi. Başka. Hop. Yeşil de geldi. Yeşil, bu kivili galiba. Kivili bayram şekeri. Hop. Evet, Eymen başka atacak. Hop. Bu ne? Limonlu. Limonlu bayram şekeri. Evet. Ben yakalıyorum. Oo, Eymen çok, elim acıdı, elim acıdı. Ay, elim acıdı, çok acıdı. Eymen atacak şimdi. Hop. Aa, bir şeker daha geldi. Hop hop. Aa, bu düştü. Eymen bunu düşürdü. Evet, Eymen şimdi atacak. Hop, geldi. Başka ne? Limonlu bayram şekeri, hop, o da geldi. Limonlu da geldi. Başka, başka. Hop, o da geldi. Ay, elim acıttı. Çok hızlı atıyor Eymen. Eymen çok hızlı atıyor. Hop, o da geldi elime. Eymen çok hızlı atıyor. Hop, o sütlüymüş bu. En sevdiğimden. Evet Eymen. Hop, bu ne? Kirazlıymış bu da. Evet Eymen şimdi hop, onu da yakaladım. Onu da yakaladım. Bakalım. Of, çok hızlı geldi. Elim acıdı. Elim acıdı. Çok hızlı geldi. Bakalım. Hadi. Aman, elim acıdı. Çok hızlı attı arkadaşlar. Evet, Eymen çok hızlı atıyor. Şimdi Eymen gelecek. Evet, Eymen atıyor şimdi, bayram şekerini attı. Geldi. Evet, Eymen atıyor şimdi. Atıyor. Arkadaşlar, Eymen şekerler dayanamadı. Şimdi şekerini yiyor Eymen. Eymen, şeker mi yiyorsun? Güzel mi? Güzel. Şeker yiyor Eymen. Çok güzel şekermiş. O neyliymiş bakalım Eymen. O sütlüymüş. Eymen sütlü şeker yiyor. Sütlü mü oğlum? Evet, sütlüymüş şeker. Of, Eymen keyfi yerinde arkadaşlar. Şekerleri var. Kaydıraktan kayıp kayıp şekerlerini yiyor Eymen. Şekerlerini yiyor. Ve Eymen sütü de çok seviyor. Değil mi Eymen?